Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii 8 numarada önemli detaylar paylaşılıyor. Önemli detaylar gelmeye devam ediyor. Bitip bitmeyeceğiyle alakalı tabii net bir şey söyleyemiyorum. Ama 10 gün öncesinden belki de bu transfer kapandı. Bizler bunu bilemeyiz. Bunu bugün, yarın, en geç öbür gün zaten öğreneceğiz. Ama şimdi Jakob'la alakalı Polonya basınında da çıkan haberler var ve çok önemli bir iddia, çok önemli bir detay var. Buradaki detay bizi çok yakından ilgilendiriyor. Gündemimize girdi. Sorular çok fazla. Bu oyuncuyla alakalı 6 mı 8 mi? Bunu da şimdi sizinle beraber değerlendireceğimiz dolu dolu bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi yarın Eyüpspor maçı var. Bir türlü maçın havasına giremedik maalesef. Bir türlü istediğimiz o hani maç önlerindeki o coşkuyu yakalayamadık. Gece belki bir canlı gelir. Gündüz sabah videomuz gelir diye tahmin ediyorum. Artık geri sayımda başladı transferde. Ben elimden geldiğince sizlere aktaracağım. Şimdi takımımızda Eren cezalı, Mendy cezalı, Draguş sakat. Bu üç oyuncu yok. Arif idmanlara başladı. Okay idmanlara başladı. Biliyorsunuz Savic zaten oynuyor. Arif'i değerlendirir mi Şenol Hoca? Bence zor. Uzun bir dönemdir oynamıyor. Mustafa Eskihellaç transferini gerçekleştirdik. Hazır bir oyuncu. Takımında oynayan bir oyuncu. Devamlılığı olan bir oyuncu. Sol bek pozisyonunda da oynamışlığı var. 8 tane. Bu sezon en çok zaten 8 numara 8 tane sol bek maçı var ki. Zaten Mustafa Eskihellaç'ı hani ben de tabii ki de araştırıyorum, soruşturuyorum ve Mustafa Eskihellaç'ın alınmasındaki sebeplerden bir tanesi şu an aciliyet olması sol bekten dolayı. Aslında biz Eren transferini bitti gözüyle bakmıştık. Burada Barış'ı de gönderdik. Sol bek transferi mecburiyet olduğu için buraya Mustafa'yı getirdik. Beklediğim kadroyu bir konuşalım. Sonra tekrardan bunu konuşacağız tabii ki de. Öncelikle ben kalede Uğurcan Çakır. Sağ tarafta Pedro'yu bekliyorum. Sol tarafta Mustafa'yı bekliyorum. Stoper'de Savic ve Batagov ikilisini bekliyorum. 6 numarada Ozan Tufan'ı bekliyorum. Umut Güneş'in yanında bekliyorum. 10 numara pozisyonunda 10 numarasız çıkma ihtimalimiz yüksek demek istiyorum. Sikan ve Banza'yı aynı anda sahaya atıp sağ tarafta Visca, sol tarafta da Nwakaeme'yi beklediğim 11 bu şekilde. Hani 10 numarasız bir oyun tarzına dönüş yapabilir Şenol Hoca. Çünkü Muhammed Şam'dan çok memnun değil. Bu hafta Mendy'nin cezalı olmasından dolayı ve tabii burada rakip sahada oynayacağımız hesap ederek bunu yapmış olabilir. Sadece burada kafamdaki soru işareti şu. Çift santrafor çıktığımızda Nwakaeme'nin ve Visca'nın temposunun düşeceğini hesapladığımda Umut Güneş'in ve Ozan Tufan'ın orta sahadaki performansı nasıl olur? Bak ben maçtan önce bir gün önceden konuşuyorum bu detayları. Sizlere ben analizimi yapacağım şimdi. Orta sahada Üstünlük kuramazsın diye düşünüyorum. Geçişlerde sıkıntı yaşarsın. Savunmamıza çok yük biner bu kadroyla diye düşünüyorum. Çünkü konuşulan çift santrfora dönüşü olabilir. Bakın bu çok önemli bir detay. Burada mantıken hani düşünüyorum şunu da yapabilir. Hoca şunu da yapabilir bakın. Ozan Tufan'ı ve Rustam'ı ikisini yan yana koyup önlerine Sıkan ve Banza'yı koysa bana daha düzgün bir kadro gibi geliyor. Lustram orta sahaya koyup yanına Ozan Tufan'ı koyup 8 gibi oynatıyor Ozan Tufan'ı. 8 demiyorum. 8 gibi oynatıyor. Ve burada ileriye de çift santrafor çıkabilir. Lustam'ın mücadelesi. Ozan Tufan da gene bir mücadele gücü var. Temposu var Ozan Tufan'ın. Bu şekilde bana daha mantıklı geliyor. Umut Güneş ve Ozan ikilisi çıkabilir, oynayabilir muhabbetlere döndüğü için sizlerle bunu konuşuyorum. Ama çift santrafor çıkma ihtimali yüksek. Zubkov kenardan oyuna girer deniliyor. Bu da önemli bir detay. Çünkü Visca ve Nwakaeme var. Eğer 10 numara pozisyonda Zubkov'u oynatmayı düşünürse hoca bence tadından yenmez. Ben size söyleyeyim. Zubkov 10 numarada başlatırsa zaman zaman Visca içeriye de giren bir oyuncu. Nwakaeme içeriye de giren bir oyuncu. Değişken bir oyunda daha farklı şeyler olur. Şimdilik bu kadar kısa bir detay verelim. Kısa bir şekilde geçelim bu 11 işini. Akşam olsun, gece olsun, yarın sabah olsun daha da detaylar gelecektir. Ben yorumumu yaptım. Şu anki mevcut kadro bu şekilde gibi. Burada değişecek olan yerler orta sahada olur. Sizler de yorumunuzu yapın. Eyüpspor iyi oynayan takım. Arda Turan bir kere Trabzonspor taraftarlarımız otele gitmiş. Arda Turan'ı ziyaret etmiş. Bunlar boşuna değil. Bunlar tesadüfen değil. Gerçekten bir adamın duruşu, Trabzonspor düşünceleri, Trabzonspor'umuzla alakalı futbolculuk döneminde olsun, teknik direktörlük döneminde olsun yaptıklarının karşılığını görüyor Arda Turan. Ben bir Trabzonsporlu olarak Arda Turan'ı da bir gün inşallah Trabzonspor'da görürüm diyorum. Trabzonspor'umuza olan duygu ve düşüncelerini de çok yakından bildiğim için ortak arkadaşlarımız da var zaten. Oradan da bize geliyor hani Trabzonspor düşünceleri oyuncunun hani bizim takımımızı sevdiğini bildiğim için inşallah dediği gibi büyük bir camiaya karşı büyük bir maç oynayacağız. İnşallah biz de büyük bir oyun oynarız diye bir açıklaması da var. Hayırlısı olsun. Bu maçta inşallah çok büyük <laughs> oynamazsınız ama daha sonraki maçlarda Allah yolunu açık etsin. Şimdi arkadaşlar Jakub'un adı geldi. Oyuncu Trabzonspor takımımızın ilgilendiği bir oyuncu. Adı geldi gündeme. Tabii ben de aldım gündemdeki haberi sizinle beraber paylaştım. Ve bu paylaşımdan sonra da şöyle söyledim. Bir teklif yok. Dün bir teklif yok. Bugün teklif yok. Gene söylüyorum. Ama şöyle de bir detay çıktı ortaya. Oyuncu için bir teklif yok ama diyorum. Oyuncunun sözleşmesinde çok bomba bir iddia var. 4 milyon euro serbest kalır maddesi var. Şimdi kulüplerle görüşme işi zor abi. Bu oyuncuya 4'ten fazla isteme ihtimali de olmuyor eğer doğruysa bu. Öncelikle acaba diyorum oyuncunun oradan çıkışını mı yokluyoruz biz? Kulübe bir temasımız olmadı ama oyuncuyu 4'ü oradan alma ihtimalimizi mi yokluyoruz? Orada 4 milyonu masaya koyup biz bu oyuncuyu mu çekeceğiz son dakika? Burada bir bekleme mi var? Onu ben biraz merak ediyorum. Çünkü 4 milyon euro serbest kalır maddesi çok kritik bir madde, çok önemli bir madde arkadaşlar ve burada da Trabzonspor takımımız bu maddeyi kullanmak isteyecek mi? Bu bir iddia. Bu bir bizim gazetecimiz tarafından yapılmış bir haber. İnternette de gördüm, sosyal medyada gördüm. Polonya basınında da bu konuşuldu deniyor. Acaba yurt dışından mı alındı bilemeyiz tabii ki de ama ben gene bu detayı sizinle beraber paylaşmak istedim. 4 milyon euro serbest kalır bir maddesi var ve 2 gündür, 3 gündür özellikle yurt içinden de 1-8-6 bitirilebilir gündeme geldiği için de burada birazcık soru işaretleri oldu. Şimdi arkadaşlar bana da çok soru soruyorsunuz ama ben zaten bir önceki videomda da söyledim. Bakın oyuncu dinamik. Oyuncu iki yönlü oynayabilen bir oyuncu. Topla ilişkisi iyi olan, hızlı oynamayı seven ve bence mücadele gücü çok yüksek, güçlü bir oyuncu. 8 numara profili mi değil. Bir önceki videomda söyledim. 8 numara profili değil abi. Marek Hamšík gibi lider bir oyuncu isteniyor. Şöyle böyle denilen bir yerde bu oyuncu oyuncu değil. Bu profil çok farklı bir profil. Bu profilde tamamen arkadaşlar Mendy'den çıkıldıktan sonra yapılacak bir profil. Onun altını çizeyim. Net bir şekilde söylüyorum. Burada bu oyuncuyu bitirdiğimizde Mendy var, bu oyuncu var, Lundstram var. O ya sıkışırsın. Ben gene bu oyuncunun getirilip önümüzdeki sezon Mendy'nin gitmesi planı var. Yok biz bu oyuncuyu kapalım. Biz 3'e 4'e bu oyuncuyu bitiririz. Yarın 10 milyonu satarız mantığı varsa hiçbir şey demem. Alınsın abi. Bu oyuncu kadroya alınsın. Ama şunu söylemek istiyorum. Net bir şekilde çok iyi bir oyuncu. Ligimizin bana göre en iyi orta sahalarından bir tanesi. Burada bu detayımız var. 4 milyon euroluk bir iddia var. Bu iddia tabii değerlendirilecek, görülecek. Sonucunda nasıl bir şey çıkacak göreceğiz. Ligimizden bir oyuncu bitebilir deniliyor ya, hani böyle bir iddia var ortaya. Birçok iddia var abi. Birçok şey söyleniliyor. 8 numarada şu olacak, bu olacak. Ama bu karar 10 gün önce mi alındı orasında bir gün iki gün içinde göreceğiz. Çünkü transferde özellikle ben 8'imiz tamam, 8'de Zubkov var, Muhammed Şam oynar. Bu muhabbetler döndürüldüğünde dedim ki evet yancılar başlamış döndürmeye. Evet tamam servisler başladı, ısındırmalar başladı dedim abi. Net görüyoruz, duyuyoruz. Biz de futbolu biraz anlıyoruz diye düşünüyorum. 8 numarada sen transfer yapmazsan içerideki şu an 8 numara Umut Güneş'in dışında bence 8 numara oynayacak bir oyuncu yok. Mendy'yi koyduğunda performansı düşüyor. Ozan Tufan bir maç oynar, 3 maç oynamaz. Nereye kadar böyle gideceksin? Bir oyun aklının olmadığı sürece de çok bir şey olmayacak arkadaşlar. Çok bir şey olmayacak. Ben elimden geldiğince sizlere değerlendirmelerimi yaptım. Şimdi burada Bondarenko ve Ugrinec isimleri gündemdeki diğer oyuncular ama bu transferler zor arkadaşlar. 10 milyon eurolar edildi, o oldu, bu oldu. Ugrinec için 4-5'e düşer mi bilmiyorum ama bizim bir 8 numaraya ayırdığımız para ne kadar? Biz ne kadar para vereceğiz? Bunlar tabii ki de soru işaretlerinden bir tanesi. Stoper transferini dedim. Bir önceki videomda tekrar tıklamayacağım. Cedric Frank Don İsmini gündeme getirildi biliyorsunuz. Bir önceki videomuzda da konuştuk birazcık ama bu oyuncunun gündeme gelmediği, gündemde olmadığının da bir haberi var. Bunu da sizinle beraber paylaşmış olalım. Onun dışında çok ciddi bir hareketliliğimiz yok. Ciddi bir hani şu an benim bildiğim kadarıyla yok. Ben bu videoyu çektikten sonra bir şey olur mu bilmiyorum ama benim bildiğim kadarıyla şu an her şey rutin <laughs> devam ediyor arkadaşlar ama son dakika bence bomba. 4 milyonluk iddia çok bomba bir iddia. Bu iddiayı da biz bir değerlendirelim. Bir kanalımıza koyalım. Hem de maçın önünde şöyle bir ufak bir Trabzonspor değerlendirmesi yapalım istedim. Videomuzu inşallah beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.